Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir vlog çekiyoruz. Dün çektiğimiz vlogda köye doğru çıkmıştık. Bugün ise köyden şehre doğru gidiyoruz. Bugünkü yolumuz düne göre biraz daha uzun. Yaklaşık on kilometre civarında. Gene o bahsetmiş olduğum e, kalabalık yoldan devam ediyoruz. Çok fazla kamyonun ve arabanın olduğu yolda. Selamünaleyküm amca. dört kilometre sonra Çatrak dediğimiz bir yere gidiyor. O Çatrak'ta e, bunun gibi şu sağ taraflarda olan bir tane daha yol var. O yolla bu yolun birleşimi oluyor. Şimdi o Çatrak'ta e, bin dokuz yüz yetmiş üç yapımı bir tane sığınağı göstereceğim size. Sığınakta yetmiş kişi yaklaşık altı gün yaşayabiliyor. Kapının tanesi beş ton. İsmail diye bir amca bunu bin dokuz yüz yetmiş üç yılında yaptırıyor. Almanya'dan kendi emekli olup Türkiye'ye dönüyor. Ve o zamanın parasıyla yüz bin marka yaptırıyor. Yani yaklaşık bugünün yüz bin eurosu desek yaklaşık bir milyon T L'ye yaptırıyor. Ve kendi dediğine göre e, Hiroşima'ya atılan bir atom bombası bu evin üç yüz metre yakınına atılsa bile diyor hiçbir şekilde bu sığınak zarar görmez diyor. Şu şekilde manzara var. Çünkü manzara daha güzeldi. Çünkü bayıra doğru çıkıyorduk. Manzaramız daha iyiydi dün. Burası düz hava olduğu için bayağı bir rüzgar var.
Fıtı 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 fıtı.
Şu solda gördüğünüz e, dağ gibi, tepecik gibi olan şeyler kiremit tozu ya da tuğla tozu. Bunları tekrardan e, imalat yaptıkları zaman herhalde içine koyuyorlar. Şöyle sol taraf. Hava parçalı bulutlu olunca bir güneş açıyor, bir güneş tekrardan bulutların arkasına geçiyor. Çatrağa yaklaşıyoruz. Bir kilometre kaldı. Burada da bir tane tuğla yeri var. İmalathane yapılan. Çok kötü koktu ya.
Oo. Burası dümdüz yol arkadaşlar. Sürmesi burada şu anlamda sıkıcı oluyor. Dümdüz olunca buraya bir yol bisikleti lazım. Gerçi e, asfalt da çok iyi değil. Hani yol bisikletiyle bilmiyorum, çok konforlu olmaz. Tarlalara hep gübre atmışlar. Hasat yapıldı ya. Önümüzdeki seneye yatırım yapıyor adamlar gübreleriyle. Böyle yolda gözlük takmak gerekiyor. Şu anda gözlük yok ama yani arabanın tekerleğinden vesaire sekerse çok tehlikeli bir durum aslında. Takmak gerekiyor böyle yollarda. Ben yola çıkmadan beş on dakika önce üç tane genç, yani benden küçük, patenle gelmişler buraya. Adamlar dün e, köye çıktığımız yolları patenle çıkacaklar. Orasının patenle çıkması çok zor olur ya. Ve bir polis daha geçti. Dün de aynı polis geçmişti yanımızdan. Dünkü köye çıkış vlogumuzu izlemediyseniz sağ üst köşeden çıkan karta basabilirsiniz. Dediğim sığınağa yavaştan geliyoruz arkadaşlar. Şimdi ben kendim hatırladığım derecede size birkaç bilgi vereceğim. Sığınaktaki kapılar beş tonmuş. İçeride el ile çevirebilen e, hava ve elektrik üretebilen e, mekanik mekanizmalar var. Şimdi sığınağın yanına gidiyoruz. Açıklama kısmına link bırakacağım. Sığınağı da merak eden arkadaşlar o link üzerinden inceleyebilirler. Şu köpeğin olduğu yer. Evet, sığınak dediğimiz yer burası. Köpek sinirlenmiş arkadaşlar herhalde. O da görememiş sığınağı. Şöyle. Ya normalde ben izin alacaktım. Ama burada kimseyi göremedik. Hani amcacım diyecektim. Sığınağın içinde çekebilir miyim diyecektim. Ama izin alacak kimse yok. Kepenkler indirmişler. O yüzden yapacak bir şey yok. Böyle dışından çekeyim. Kara köpek.
Yollara bakar mısın ya? Köpek çok ters ters bakıyor. <laughs> Dedi kalksam mı kalkmasam mı? Asfalt çok bozuk ya. Takır tukur takır tukur gidiyoruz. Ha, normalde benim için problem yok. Kamera da çok sarsılıyor yani. Evet, buradan araçların döndüğü yerden biz de sağa doğru döneceğiz. Artık şehre doğru ilerlemeye başladık. İyice şehre yaklaştık hatta. Buradan biz de düzgün bir şekilde dönelim. Bak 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 bak. Ah be. Gözüküyor mu uçak? Burada bir tane havaalanı var. Bir tane de üniversite var. Bu üniversite yeni açıldı Eskişehir'e. Eskişehir Teknik Üniversitesi. Havaalanı solda bakın şöyle. Işıklar gözüküyor. Kırmızı ışık yakmışlar. Şöyle. Az önceki uçak da şayet Allah. Şayet gördüyseniz oraya indi. Yol kepaze gibi gene. Taraftan da gidiyor. Ben sağ taraftan gideceğim. Sağ tarafı daha çok seviyorum bisikletle giderken. Kamyonet bekliyor küçük arabaları. Bizi beklemedi bak, gördünüz mü arkadaşlar? Taktım maskeye, bir işe yararsa artık. Evet, buradan sol yapacağız.
Videomuzu çok fazla uzatmaya gerek yok. Şehre geldik. Videomuz bu kadar olsun. Kanalımıza abone olmayı, kanalımızdaki diğer videoları izlemeyi ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz, sağlıcakla kalın.